Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir video olarak amigurumi tekniklerini göstereceğim. Yani bunları yaparken hangi kısaltmalar hangi anlamlara geliyor, bunları anlatmaya çalışacağım. İlk önce tabii ki yeni başlayanlar için bu faydalı olacaktır. Zincir nasıl çekilir onu göstereyim. İpimizi alıyoruz tığımıza, bu şekilde geçirdim, çevirdim ve çektiğim zincirin içerisinden, ipin içerisinden geçirip bıraktığımda bu benim birinci zincirim oluyor. Biraz daha yakınlaştırayım. Üstüne al ve çek. Bu zincir oluyor. Daha yavaş göstereyim. Bu bizim zincirimiz. Bunun dışında iki çeşit sihirli halka göstereceğim size. Birincisi benim en sık kullandığım. Orta parmaktan ipi böyle geçirerek, dolandırarak tığla içine girip buradaki ipi zincir çekiyormuş gibi alıp içinden tekrar geçmek. Burayı sıkı tutuyoruz ve tekrar sık iğne yapıyoruz. Yani sık iğne nedir? E, zincire ya da ipin içerisine giriyorum, alıyorum. Tığımın üzerinde iki tane var ve bunu çektiğim zaman bu sık iğne oluyor. Tekrar göstereyim. Alttan geçtim, üstten tığ ile aldım. Yukarıda iki tane ilmek var ve bunu tek seferde geçirdiğimde bu benim sık iğnem oldu. Ve sihirli halkayı bu şekilde çekerek küçültüyorum. İçerisine de istediğim kadar sık iğnemi yapıyorum ve sihirli halkayı da kapatırken ipimi tamamen çekip de ilk e, sık iğnenin üzerine geldiğimde bu şekilde sık iğnemi kapatmış oluyorum. Tabi burada kapatırken yine iki tane oluyor tığımda. Bunu bu, bu şekilde sık iğne yapmıyorum. Yani üstten almıyorum. Bunu ilmek kaydırma yapıyorum. Yine ilmek kaydırmadan bahsedeceğim. Sihirli halkanın kapanışı bu şekilde. Birinci sihirli halkamız bu. İkinci sihirli halka, bunu yapamayanlar varsa hemen şu şekilde ilk yaptığımız zincir çekme metoduyla bir tane zincir çekiyorum. Bir tane daha çekiyorum ve ilk zincirimin içerisine girerek sık iğne yapıyorum. Bir. Yine aynı noktadan iki. Tekrar aynı nokta üç. Tekrar dört. beş. Şu alttaki ip zaten içinde yürüyor.
ve altı. Bakın yine sihirli halkam oluştu. Yine ilk zincirimin olduğu yere batıp çektiğimde bunu da tekrar ilmek kaydırma yapıyorum. Yine sihirli halka içerisine sık iğne yapmış oldum. Buradan devam edelim. Şimdi buradan devam etmek, yani bakın buradaki sık iğnenin üzerine ben tekrar sık iğne yapıyorum. Burada herhangi bir zincir çekerek yukarıya çıkmadım. Eğer zincirle yukarıya çıksaydım bir zincir çekecektim ve sık iğnemi yapacaktım. Ama bu spiral bir geçiş vermeyecekti bize. Spiral dediğimiz yöntem başlangıcı olmayan döne döne büyüyen yöntem. Yani ilk gösterdiğim zincir çekmeden C C dediğimiz ilmek kaydırmayı yaptıktan sonra direkt zincir çekmeden sık iğneye geçmek. Bu bize spiral bir dönüş imkanı verecek. Şimdi devam edelim. altı taneydi. Burada artırmayı göstereyim size. Burada bir tane sık iğne yaptım. Şimdi yanındakine gidiyorum. Bir sık iğne daha yaptım. Aynı noktaya tekrar sık iğne yaptığımda artırma işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Yani tek sık iğnenin üzerinde iki tane sık iğne oluyor. Tekrar yapalım. Hemen yanındakine geldim. Ve buraya sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya tekrar sık iğnemi yaptım. Bu artırma oldu. Şimdi devam edeyim. Yine artırdım. Tekrar artırdım. Bir üst sıraya geçerken size eksiltmeyi göstermek istiyorum. Ve tekrar artırarak her sık iğnede artırma işlemi gerçekleştirmiş oldum. Burada spiral örgü döne döne devam edeceği için nerede başladığımızı kaybetmemiz çok yüksek oranda e, belirsiz oluyor. O yüzden her zaman buraya bir tane ilmek belirleyici ip ekliyorum ben. Bunun için özel aparatlar var. Onları da kullanabilirsiniz. Ama şöyle farklı renkte bir ipi alıp buraya koyduğunuzda bu sizin başladığınız noktayı gösteriyor. Şimdi artık ben bir iki sıra ördüm ve üçüncü sıraya buradan itibaren geçtiğimi anlayabiliyorum. Çünkü amigurumi formüllerde her zaman sıra sıra veriliyor tarifler. Geçiyorum.
Artık bu benim üçüncü sıramın başlangıcı. Bir sık iğne yaptım. Burada eksiltmeden önce size başka bir şey göstermek istiyorum. Daha çok W harfiyle gösterilen tariflerde bulunan bir zincire, bir sık iğnenin üzerine üç kez sık iğne yapma tekniğidir. iki. Normalde artırma yaptık ama aynı noktaya üçüncü kez yaptığınızda bu da W işaretinin e, anlamı oluyor. Bir, e, bir sık iğnede bir noktada üç tane sık iğne olması. Yani artışın üç sık iğne ile yapılmış olması anlamına geliyor. Peki şimdi bir tane sık iğne yapıyorum ve burada eksiltmeyi göstereceğim size. Az önce artırmaları gördük. Eksiltmeye geldiğimizde iki çeşit eksiltme var. Birincisi ve en çok kullanılan, burada bakın bir başak modeli görüyorsunuz. Sık iğneler başak şeklinde oluyor. Bu başakların bize bakan tarafındaki kanatlarına bakın, iki kanattan bir ve şu da ikinci kanat. Biz birinci kanadı alıyoruz. Devam edip ikinci kanadı alıyoruz. Yine aynı bu tarafa bakan yan yana iki sık iğne, ikisinin de bize bakan kanatlarını alıyoruz ve aynı sık iğne tekniğinde devam ediyoruz. Tekrar gösteriyorum. Aldım bana bakan kanadı. İkinci kez aldım yanındakini. İpimi doladım, aldım. Tığımda iki tane tek seferde çekiyorum. Bu eksiltme. Eksiltmenin diğer bir yöntemi de şu. İki tane sık iğne, bir tanesini bana bakan taraftan alıyorum. Ön e, başaktan. Diğerini de yanındakini de daha öncesinde yan yana almıştım. Şimdi arka taraftakini alıyorum. Ve yine aynı işlemi yapıyorum. İkisi de kullanılabilir. Tamamen el alışkanlığı. Şimdi burayı geçeyim. Tekrar size eksiltmeyi bir kez daha ikinci yöntemi gösteriyorum. Sık iğnenin bana bakan tarafını aldım. Yanındaki sık iğnenin arka tarafa bakan başak kanadını aldım. Çektim ve sık iğnemi tamamladım. Bu da bizim eksiltme yöntemimiz. Bunun dışında neler var derseniz, örgülerde bakın yine bu başaktaki gibi F L O dediğimiz, İngilizcesi front loop olarak geçiyor. Ön taraftaki başakların kanadına sık iğne yapıyoruz. Mesela F L O dediğimiz bu şekilde aldım. Bakın arkaya almadım. Normal sık iğnede ikisini birlikte alıyorum. Ama bunda sadece ön kanadı aldım. Normal sık iğne yaptım. Ön kanadı aldım. Normal sık iğne yaptım. Bu F L O. Bir de B L O var.
Bu da back, gerideki, arkadakini alıyoruz. Yani başağın ön taraftaki duruyor. Biz arka taraftaki kanadına normal sık iğne yapıyoruz. Arka taraftakine normal sık iğne. Buradaki çizgi gibi oluşan bir alan oluyor. Bu doğru yolda olduğunuzu gösteriyor. Doğru şekilde yaptığınızı gösteriyor. Bu da B L O dediğimiz durum. Ve C C'yi zaten az önce de göstermiştim. C C nedir? İlmeği batıyorum, tığımla alıyorum. Normal sık iğne yapacakken yapmıyorum. Aldığım ipi önceki ipin, önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Tekrar yapalım. Geldim, battım, sık iğne yapar gibi devam ettim. Ama tekrar üzerine almadım, içinden kaydırdım. İlmek kaydırma dediğimiz yöntem C C olarak C C yazarak gösterilen de budur. Bunun dışında bir de trabzanlar var. Trabzanlarla ilgili yarım trabzan dediğimiz H D C olarak gösterilen durum. Üzerine alıyoruz tığımızın, sık iğne ilmeğe batıyoruz. Tığımın üzerinde üç tane var. Bunu tek seferde çekiyorum. Buna yarım trabzan da diyebilirsiniz, tekli trabzan da diyebilirsiniz. Tekrar yapalım. Üzerine aldım. İlmeği battım, çektim. üç tane. Hepsini tek seferde kapattım. Bu yarım trabzan. Yarım trabzan dışında tekli trabzan var. Onda da sistem şu şekilde. Yine üzerine alıyorum. Trabzanlar hep üzerine alınarak yapılıyor zaten. Üzerine aldım. İlmeğimi battım, çektim. Burada yine üç tane var. Fakat ben bunu tek seferde değil, ikisini bir alıyorum. Geri kalan ikisini de bir alıyorum. Bu da iki seferde çektiğim için ikili trabzan oluyor. Tekrar yapalım. Aldım üzerine. Battım, çektim. Tığımda üç tane var. İkisini aldım. Geri kalan ikisini tekrar aldım. Bu da bizim ikili trabzanımız. Boyu daha uzun. E, tekli trabzana göre daha uzun boylu oluyor. Şimdi üçlü trabzan var. Bu arada ikili trabzan D C olarak gösteriliyor. Üçlü trabzan ise T D C olarak gösteriyor. Üzerine alıyorum yine. Bir kez daha alıyorum. Batıyorum. Bir, ikisini aldım. Diğer ikisini de alıyorum. İki seferde çektim. Geri kalan ikiyi de tek seferde çekiyorum.
İki kere aldım üzerine. Battım, çektim. Tığımın üzerinde dört tane var. İkisini bir alacağım. Sonra iki, sonra iki yapacağım. Yani üç kez de çekme işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Aldım. Hala üç tane var. İki tanesini daha alıyorum. İki tane var. İkisini de birlikte aldığımda üçlü trabzanı yapmış oluyorum. Şimdilik temel olarak e, teknikler bunlar. Bunların dışında sormak istediğiniz, göstermemi istediğiniz teknikler olursa, merak ettikleriniz olursa lütfen e, yorumlar bölümüne yazın. Ben oradan bakarak tekrar size faydalı olması adına bildiğim kadarıyla aktarmaya çalışırım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.